İdeal. Kısa ve kalın.
Acıma yetime, döner koyar götüne.
Ya bu atasözü değil biliyorum, bir deyim ama babam bunu çok kullanıyor. Yırtık dondan çıkan çük gibi.
Alçacık alçacık damlar, bedava gitti bizim amlar. <laughs> Utanıyorum şu anda. Hani anlamı da bir ev kadının gelin gittiği evin durumun iyi olmaması.
Bir Trakya atasözü der ki, at yalanını, sikeyim inananı.
Kocakarı sikildikten sonra kapıyı kilitler.
Kim diyor sikim uyar, bir avuç tuz alıp kaçıyor.
Boş ver be kanka. Geçmişe mazi, sikilmişe gazi derler.
Eşeğe altın semer vursalar eşek yine eşek. Olmadı mı? Soruyorlar ya.
Küfürlü bir atasözü söylesene.
Bağ benim belletirim, am benim elletirim.
Direkt aklıma net yani bu geldi. Bayağı ağır. Adam sandık eşeği. Gerisini getiremeyeceğim gerçekten.
Azimle sıçan mermiye deler. Aslında daha kötü bir laf kullanacaktım ama şu anda abim yanımda. İyi bir kardeş olacağım.
Babamdan kalan en sevdiğim. Katranı kaynatsan olur mu şeker?
Gelirsen Ekim'e, gelmezsen küfür yok, küfür yok burada. Kasım'a diyecektim. Kasım'a beklerim. Gel. Bu atasözü değildi galiba. Aman olsun olsun.
<laughs> Tam üstüne denk geldi. Az önce arkadaşım gruba bir video attı. Ya annesinin onun genel olarak söylediği bir şey var. Her kuşu siktim leyleği kaldı diyor. Aslında düşünce mantıklı bir şey. Bir de kadın onu öyle bir lehçeyle söylüyor ki yani illa gülüyorsun.
En sevdiğim. Ailecek kullanıyoruz. İki elin
Göte giren şemsiye açılmaz. Değil mi Gözde? Yiyemeyeceğin yarrağın altına yatmayacaksın. Değil mi Gözde? Değil mi?
Evet, sabah öğle akşam bir tane.
Damlaya damlaya göm olur. Göm olur.
Göm.
Ado, şu meşhur küfürlü atasözlerinden söylesene.
Ben bu dünyanın devri devranını izletin hepsini sikeyim. Yansın bu ibneler su veren itfaiyenin hortumunu sikeyim. Ben deli miyim bir am için çöllere düşeyim. Verirse verir, vermezse Leyla'yı da sikeyim, Mecnun'u da sikeyim.
Kılda keramet olsa götte çıkmaz.
Koy göte gitsin. Sanırım bir atasözü. Ama gerçekten çok güzel bir atasözü olmuş. Çünkü gerçekten gerekiyor. Koy göte gitsin. Gitsin. Sen değil, o kaybetmiş sonuçta. Bırak gitsin. Pis değer bilmem.
Bu atasözümü bilmiyorum ama annem hep söyler. Annem Gaziantep'lidir. Eşek sikini sallandırsa özeniyorsun var. Bir de iki elinde bir sikini doğrultamıyorsun var. Nedir bu milletçe sikle alıp veremediğimiz?
Koy göte rahvan girsin be ya. Yeah! <laughs> Bir de ayranın yok içmeye. Atla gidiyorsun sıçmaya amına koy.
Aylak bakkal taşaklarını tartarmış. Genelde babamın kullandığı bir atasözü var. Emanetin canı götünde olur. Gerçekten çok doğru. Zamanında söyleyen iyi söylemiş.
İmam osursa
Hayatta varsa düzülmek neye yarar büzülmek. Bir de şu var. Hayatta varsa düzülmek zevk almaya bakacaksın.
Atali'den Götveli'den. Bip bulduğunda kıllısını mı arıyorsun? Ya da bip bulduğunda kılsızını mı arıyorsun? Sen ne yapıyorsun orada?
Atasözümü bilmiyorum ama. Yürü eh ehli katıl yürü endamını göreyim.
Aylak bakkal taşşaklarını tartar. Her kuşu siktik bir leylek kaldı. El sikiyle gerdeğe girilmez. Alışmadık götte dondurma ve azimle sıçan mermeri deler.
Tüm atasözleri içinde en çok duyduğum atasözü olabilir. Annemin en çok kullandığı atasözüdür kendisi. Bu devirde deveyi diken, insanı siken geçiyor. Doğru mudur? Doğrudur. Kesinlikle katılıyorum. Sen o kadar şey yaparsın yaranamazsın. Ağzına sıçan gelir, tahta oturur.
Giysinler birbirlerine ete para vermesinler, siksinler birbirlerini göte para vermesinler.
Şimdi atasözümü bilmiyorum ama babamın sürekli söylediği bir laf var. Kasaba minnet edeceğine kes pipini ye. Evet. Ama şimdi adam haklı.
Babaannemden seçmelerle devam ediyorum konuya o zaman. Yiyemeyeceğin yarağın altına yatmayacaksın. Gizli sikişen aşikar doğurur. Gönülsüz sikişten şaşı çocuk doğar. Ata binmedin bokundan da mı atlamadın? Böyle yani.
Benim annemin bir dayısı var. Başına kötü bir olay gelince hep şey der. Sikilecek göt yarrağa yakın gidermiş. Bir de ben kendimi çok övdüğümde falan bana şey der.
Tüm skorpları izlemedim. İnşallah söylenmemiştir. Hayatta kimseye güvenmeyeceğimize dair bir atasözü. Umarım atasözü.
Atalarımız ne demiş? Am gibi yaygan olacağına yarrak gibi dik ol.
Bir de şey var. Delikli boncuk yerde kalmaz. Anlayan anlar.